Ya yemin ediyorum senin var ya şu ışık merakı yüzünden bütün çocuğun imkanlarını kaybe kaybediyoruz ya.
Dur lan.
Bak odaklandım.
Makine ayağım ağrıyor diyor.
Pasaklı oğlum benim.
Geliyor burada şey çalışıyor.
Muamele ya.
Oyun beceriye dayalı bir oyundu. Bütün oynadığımız bu zamana kadarki oyunların son etaplarından oluşan bir oyundu.
Oğlum bu ne tür bir meyve yiyiş tarzıdır ya? Çüş.
Ee, sonlara geldim. Sapanda şansım yaver gitmedi.
Tam bir kayısı banyosu yaptı oğlum.
Ve herkes ve e, ikinci elendim.
Ala ala. Ala. Öpücük at. Ya her yerimi sıçrattın. Yeter lan. Uğur. Uğur.
Açım.
Yeter tamam yapma yeter yeter yapma yeter. Uğur.
Otur kiraz kompostosu yaptım.
Sen sen bir banyo, banyo hak ettin.
Soğusun.
Uğur.
Ne kompostosu?
Kiraz.
Uğur.
En çok mutlu olduğum yön de
Yani vişne.
Babacığım.
normalde tek başıma gideceğimi sanıyordum.
Bak lan.
Ama gönüllüler takımım var.
Yeter yeter yapma.
Ee, yanımda götürebiliyormuşum.
Lan yapma lan yeter.
O güzel oldu.
Hadi.
En azından kardeşlerimle güzelce eğleneceğiz.
Ya her yere sıçrattı valla. Uğur.
Gönül isterdi ki Merve kardeşimi de götüreyim. Ama oyunu yapacak bir şey yok.
<laughs> Uğur. Ay.
Her tarafımı batırdı ama ha.
Banyoyu hak ediyor artık. Uğur.
Elinde ip var.
Kaybettikten sonra orada benim için savaştığını
Babacığım. Yeter yeter ver onu. Ay elleri ver ya ya kirlettin.
bir şekilde beşte oturdum. Oyun esnasında Merve ile ufak tefek
Hadi görüşürüz.
Gel lan nereye?
tartışmalarımız oldu.
Yenge.
Ama e, oyunu kazanma hırsından kaynaklı bu tartışmalar.
Geldim yengem.
Uğur. Hadi. Hadi öpücük at babaya. Babaya öpücük at.
Dördümüzün birden gitmeyi hak ettiğini düşünüyorum. Ama e, gönüllüler olarak gideceğiz ve e, son oyun da bitti.
Hadi babacığım.
Survivor bitti ya.
Uğur.
Vallahi, vallahi billahi Survivor bitti yani.
Uğur. Uğur. <laughs>
Hala aynı fikirde misin? Seninle oynarken, benimle oynarken, daha farklı olarak geçmişteki insanlarla oynarken ki hırsın ve bu adamla böyle bir hareket bekliyorum.
Yeter. Yeter. Beşe bunu direkt banyoya alalım.
Tamam al. Sen yıkayacaksın.